Genel anestezi altında burun içi kesilerle üst ve alt alar kıkırdaklar ortaya konur. Burun kemeri çekiç kullanmadan özel bir cihazla alınır. Bu işlem sonrasında burun sırtı törpülenir. Burun sırtından kemer alındıktan sonra septumun sağ ve sol tarafından dikey kesiler yapılır. Daha sonrasında nazal kemiğin üst kısmından yatay kesiler iki taraflı yapılır. Burun yan silüetinde estetik görsellik için alt alar kanatların üst kısmı alınır. Bu aşamadan sonra septumdan alınan kıkırdak greftler üst septumun her iki tarafına yerleştirilir. Burun ucuna konulacak dikey kıkırdak greftle birlikte alt alar kıkırdaklar dikişlerle şekillendirilir ve bu şekilde burun ucu düşüklüğü ve burun deliklerindeki asimetri düzeltilir. Burun ucu kesiler anatomik planda eriyen dikişlerle kapatılır.